Ee, karşımızda Eni var. Eni ateş yaktı, kül yağdı derler. Doğru mu? Eni ateş yaktı, kül yağdı. Abi yayında hiçbir şey oynanmıyor ya. Ne oynamaya çalışsam ya karışıyorlar ya spoiler veriyorlar. Abi öyle değil, abi böyle. Abi şöyle yapacaksın. Abi salaksın, abi kötü oynuyorsun. Abi yanlış rün. Gel gel LoL'e de karış gel. Abi yanlış gün. üç level'a kadar Eni bizi tokatlar. Sonra biraz dürteriz ama Eni niye altı yüz canı var? Çüş. Doran O P diyebilir miyiz? Q. Oha. Elektrocute'u patlatmasın ama. Ya range'e bak ya. Nerf. Nerfleyin. Arkaya Q atar mı? Atsana lan. İt. Çok fazla it demeye başladım ya. Köpeklere hakaret. Çok vuracak. En iyi nerfleyin hoca. Hoca bitir hoca. <clears throat> Bak minyona bak, gitti hangisine vurdu. Abi bu range ne? Nereden vuruyorsun ya? Koçum o farm öyle alınmaz. Bak kardeşim. Abicim nereden vuruyorsun, bu ne? Buff mıydı bu? Yoksa Annie'ye karşı hiç oynamadım diye ben mi bilmiyorum? Baksana. E bu arada ben bu adama Q atmaya giderken ölürüm yolda. Bakmayacaksın ha. Tapa mı dive? Ha o da olur. Belki bir umut alırım diye. Aa. Bir dürtelim ya şunu. Stun'ı geçsin. Skill'leri doluyor ya. Onun Q'su benden hızlı dolacağı için denemek istemedim ama. Bot üstünlüğü de onda ya. Ama bizde püskevit var. Voli? Nereye tipi attın öyle deli?
Öbür püskevitimize çok var ya. Burayı pushlayıp çıkabilir miyiz acaba? Bu stun'ı nasıl açtı ya hemen? Demin skill'i aktif olmadı diye mi? Bu kadar hızlı stun açtı. Hayda. Ay Bard. Rakipmiş. Olsun, güzel. Lane'i freezeleyemedi en azından. Çok tank oluyor ya E basınca. Çirkin. Enayi, enayi. <laughs> Tibbers de öldürürüm lan seni. <laughs> Tamam. Bard gelmesin lütfen. Flash atma Bard. Bard. Aa! Hayır. Pot bas, shield bas, shield bas. Oh, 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 oh. Karma beni çok gerdi. <laughs> Siz de zaten gerildiğimi fark etmişsinizdir. Hem. Buna dive atsak şu an o kadar tatlı olur ki. Of, çok hızlı yaptım lan. Kendimden memnunum şu an. Helal Koray. Ignite'ım dolmadan çok zor. Ne diyorsunuz? Çaresiz. Bir Annie var karşımda. <laughs> Vurma ya. Ah, şunu da arada götürürdük. Aa, nasıl değmedi ya? Kessek oyunu bitmişti adamın da. Değmedi. Şurada base atayım. Otur oğlum. Otur. Aferin. Öldü. Tebrik ediyorum. Güzel gank. Q'm cooldown'a girdi. Ölmeyecek. Ölmeyebilir. Öyle bir ihtimal yok. Vur. <laughs> Adımlarına baksanıza Fizz'in kuleye vururken. Gereksiz yürüyüp geliyor. W auto attack resetliyor, evet. Unstoppable. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Bekleyin. Şey oğlum ne yapıyorsun deli? Deliye bak. İyisin.
Naru süper ya.
Karşı blue falan Ekko ne yaptı demin? Hiçbir şey almamış. Oha, farmım çok az. Ciddi mi bu? Biraz önce... <laughs> Oha, ben nasıl stun yedim? Master Yi Q'su ne kadar O P bir skill ya aslında. Her şeyi dodge'layabiliyorsun. Biri saçma salak intlemezse oyun bitti. Ama yapabilirler. Biliyorsunuz ki E U West Diamond'ı çok tehlikeli. Kayn Reis'i dodge'layamıyorsun ya da Karthus Reis. Of, bu bilgiler için teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Gece T F T. Geldi mi yeni T F T Kemal? Bu arada. Yeni set geldiyse oynayalım. Ama yeni set gelmiş ki sen yazıyorsun. Yoksa niye bana yazasın ki? Beni çok sevmiyorsun. Hak da veriyorum yani. Senden daha iyi bir konumda olduğum için beni sevmiyorsun. Biraz normal geliyor düşününce. Senden daha çok T B F kazandığım için. Voli bir geliyormuş.
Attığım mesajlara cevap mı vermiyorum? Ben WhatsApp'ı sildim. <laughs> Hayırdır? Bu ne ya? Hepsiyle dövüşecek miyim ben böyle? Oo, çok estetik gözüktü yaptım ha. Kaç saniye oğlum bu stun? <clears throat> Sıçtık. Exhaust her şeyiniz var aslında. Sıçmamışız. Legendary. Hani bu Mastery W basmadı. Oo, büyüyü aldı aradan Naru. ikide iki yapıyor. Koç lan sığır. Hepsi öldü ha. Q atabilecek bir durum kalmadı. <sighs> Ultisi var. Guys, I'm base, please. Careful. Don't get greedy. Okay man. <laughs> Tam yılanız ya. Hey sivir adam. Yeter artık farmımı çalma. Aha. Senin portalın yok. Bunu göstermeyecektin bana. Alkollüyken rankı çok oynadım ya. Okey, Drake'e gidiyoruz. Takım çok e, nasıl söyleyeyim, kurallara uygun oynuyor. O yüzden biraz sıkıcı bir maç. Geride olsak böyle oynamazlar ya. İnanamıyorum. Oyundan eskisinden daha çok zevk alıyorum ya. Profesyonel oynarken en azından son yıllarımda çok zevkli değildi oyun. Hep aynı karakterler, hep meta şampiyonları. Eğlenmek için oynamıyorsun, kazanmak için oynuyorsun falan filan. Bayıyordu. Ve çok sık oynuyordum yani.
Wow, Master Yi. Boom. Crit. Nice. Kai'Sa'ya gıcık oldum ya. Öldürmesem olmazdı. Voli bir. Garip. Erdauf hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ya hadi F F verin rakip. İnanamıyorum ya. Bizi böyle bir şey için baitledikleri. Abi adamlar baron aldı ya. <laughs> Aa! Sivir kaçma. Master Yi taşıyormuş. Böyle bir yerimiz yok. Bak Sivir nasıl kazanmak istiyor. O da durumun farkında. Kaybetme ihtimalimizi göz önünde bulunduruyor. Onun ultisi var. Hoş geldin. Bunlar birlikte mi gezecek hep? Yoksa farmını mı çalıyor? Anlayamadım. Deneyeyim mi? Aa, ultim yokmuş. Basmıştım. Büyük ihtimal tutmadı. <laughs> İyi ki yokmuş. I gonna recall. Ya Blue alıp gideceğim. Master. Sa- salar mısın? Tamam. Ekko öldü. Oğlum şeyimiz yok. Sivirimiz yok. Ey sıkıntı. Hiç cooldown'um yok. iki saatte dolacak skill'lerim. Tekleyin onu. Güzel. Sivir öldür hepsini. Sivir biraz korkak oynuyor ya. Abi bu build'de hiç cooldown'um olmadı. Şu an on falan. Evet on üç. Geldim. Çok iyi balık.
Hız var mı? Hmm, Bard Q atacak, ona E'ye bassam Word mü acaba? Portal açacak ya. Okey. yirmi beş stack'imizi. Ağzımdan küfür mü kaçtı biraz önce benim? Sokayım mı dedim, sikim mi dedim? Ne dedim? Olur ya arada. Satrancın faydaları Bard'ı düşünüyor. <laughs> Aynen öyle. Extrams beş yüz bit. Çok iyi ve anlayışlı bir insansın. Umarım hayatta sevdiğin her şeye ulaşırsın. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Bir dahakine şeyi ayrı yazarsan senin adına güzel olur. Sağ ol, var ol. Hayda. Aa! Abicim ya. Cannon alamıyorum. O kadar fedim ki Q W'ye şu an öldüremeyeceğim kim var oyunda? Master Yi. Master Yi O P diyebilir miyiz? Param. Param. Param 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 param. Geliyorum, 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 geliyorum. Buradan geçeceksin. Niye geçmedin buradan? Buradan mı geçeceksin? Oha, direkt base'e mi bastın? Ha. Zonya'sı yok. <laughs> Blue'yu alam. Ç sol end. Yollasam mı bir tane balık ya? Flash'ım yok gerçi. Fish fish fish. Karma of karma, seni seviyorum ya. Şöyle yandan atsam Q'yu bir hit yeriz. Güzel. elli gold. Ah be. Oley be, win aldık lan. S R T aldım. S R T aldım chat.